Yükledim göçümü gurbet ellere, o dumanlı dağlar al senin olsun, zalim hep senin olsun, vefasız al senin olsun. Ben gidince bilmem yüzün güldü mü, o viran Çerkezköy hep senin olsun. Hain al senin olsun, zalim hep senin olsun. Vefasız al senin olsun. Ben seni bilirdim sözüne sadık, söyle hain söyle niye düşman mı olduk? Muradın olduysa şimdi ayrıldık, terk ettim yurdumu hep senin olsun. Zalim o Çerkezköy al senin olsun. Vefasız hep senin olsun. Böyle vefasızlara da bacım diyemem, bir gönlümü beş parçaya bölemem. Terk ettim o zalim Çerkezköy'de daha dönemem. O viran Çerkezköy hep sizin olsun, zalim hep sizin olsun. Vefasızlar hep sizin olsun. Aşık Süleyman'ın da çaldım söyledim, dertlerimi üstü üstüne yükledim. Göçümü yükledim Çorlu'ya doğru göç eyledim. O viran Çerkezköy hep sizin olsun, hainler al sizin olsun. Allah'ın ataşı da hep sizin olsun.